Sadaka pek kalmadı günümüzde paylaşma. Zengin doymaz, belki verir tek lokma. O da gel gör ite kaka havayla, akla ziyan veriliyor sadaka. Sahibine emanettir mal meta, İmtihanın bam telidir sadaka. O ki bekler, varmak ister muhtaca, gitmez ise ziyan saçar her yana. Her an herkes düşebilir darlığa. Ferman mı var bitmezine, varına? Tokat gibi vuracaksan surata, ne işine yarar ki o sadaka? Deyiveren iyi baksın lafına, kalkmayasın sakın ola başına. Kim ister ki fakirliği kapıda, almayasın, perde yoktur ahına. Varlık, yokluk bir hikmettir, şaşırma. Mevla bilir, taksim eder her kula. Tehir eder, takdir eder, karışma. Yetmez akıl, erişemez oraya. Verir isen kendinedir, kaşınma. Vermeyenin ataşıdır, ataşıdır sadaka.